Merhaba arkadaşlar. Güç Elektroniği'nde donanım tasarımı derslerimize devam. Şimdi bu videoda bir tane AC akımı bir şönt direnci üzerinden algılayıp tek yönlü beslemeye sahip olan bir OPAMP ile yükselterek koruma sağlayacağız. Yani mesela kontrol kartımızda 0 artı 15, yani tek yönlü bir besleme var. Yani artı 15 eksi 15 gibi bir besleme yok. Ama algılamamız gereken akım AC. Dolayısıyla akım sıfırın altına iniyor, akım bilgisi. Bu akımı nasıl algılayacağız? Size bununla ilgili bir yöntem göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz gibi OPAMP'ımızın beslemesi eğer tek yönlü ise o negatif gerilimleri kolay bir şekilde algılayamıyoruz. Algılayabilmemiz için ölçülen gerilime bir offset gerilimi vermemiz gerekiyor. Ölçülen sinyale bir offset vermemiz gerekiyor. Örneğin buradaki uygulamada 3 voltluk bir offset verilmiş arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Sinyal, yani şu şönt gerilimi, şönt direnci üzerinden okunan gerilim 500 milivolt. Şu şekilde 500 milivolt pik değerine sahip bir akım bilgisi var burada. Bu akım bilgisi belli bir oranda, yani 3 volt offset verilerek ve bu uygulamada 4.7 ile çarpılarak, yani 4.7 kat yükseltilip koruma algılanmış. Yani tekrar yapalım arkadaşlar. Şu 500 milivoltluk bir 500 milivolt pik değerine sahip bir akım bilgisi var burada. Bu 4.7 ile çarpılarak, yani 500 milivolt çarpı 4.7. 4.7 kat yükseltilmiş bu işaret. Bir de 3 volt bir offset verilmiş ve bu akım bilgisi işlemcinin inputuna girmiş ya da analog olarak karşılaştırılarak bir koruma sinyali elde edilmiş. Şimdi 3 volt offset'i vermezsek arkadaşlar, bu işaret AC olduğu için ve bizim OPAMP'ımız tek yönlü beslendiği için negatif akım bilgisini okuyamazdım. Negatif akım bilgisini okumam için OPAMP'ımı artı eksi 15 voltla beslemem lazım. Ama artı eksi 15 voltla beslediğimiz zaman maliyet artıyor. Tek yönlü bir beslemem var. O yüzden 3 volt bir offset vererek bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi şuraları silelim ve nasıl çalışıyor sistem ona bakalım. <clears throat> Mesela arkadaşlar, şuradan şu yönde bir AC akım geçiyor.
Bu akım örneğin tepe değeri 50 amper olan bir sinüs olsun. Buradaki şönt direnci ise 100 miliohm olsun. Pardon, 10 miliohm olsun. Dolayısıyla benim burada pik değeri 500 milivolt olan bir sinüzoidal işaretim var. Bu işareti uygun forma sokup değerlendirmem lazım. Şimdi önce şundan biraz bahsedelim arkadaşlar. Şönt direnci ile akım okuma işlemi ucuzdur ama biraz problemlidir arkadaşlar. Neden? Çünkü burada akım 50, mesela şuraya yazalım. 50 amper pik değerine sahip. Yani akımımız yüksek. Mesela 50 amper pik değerine sahip bir akımın efektif değeri kaçtır? 50 bölü 42. Bakalım. Örneğin bu uygulama için 35 amper RMS değerine sahip. Şönt direncim de 100 miliohm. Dolayısıyla 35'in karesi çarpı şönt direncim 10 miliohmdu pardon. 35'in karesi çarpı 0.01 kadar bir güç kaybı oluşturacak. O da 12,5 watt yapıyor. Yani şu dirençte harcanan güç 12,5 watt. Gördüğünüz gibi şönt direncim 10 miliohm olmasına rağmen 12,5 watt bir güç kaybı var. Dolayısıyla buraya yüksek güçlü bir direnç kullanmam lazım ki öyle bir dirençte pratik olarak çok mümkün olmuyor. Bunun için bir tane böyle şerit tel şeklinde yani ya da küçük bir tel işte mesela 2 miliohm, 3 miliohm, yani miliohmu daha da çok düşürüyorlar. Bu şekilde güç kaybını azaltıyorlar. Yalnız miliohmu daha çok düşürdüğümüz zaman şu anda ben mesela 10 miliohm burada koydum. 12,5 watt güç kaybım var ve ölçtüğüm sinüsün tepe değeri 500 milivolt. Mesela 1 miliohm buraya koymuş olsaydım 50 milivoltluk bir gerilimim olacak benim elimde. 50 milivoltluk bir gerilimi algılamam için, işlemciye input olarak verebilmem için bunu bayağı bir yükseltmem gerekiyor. Yükselttiğim zaman düşük bir gerilimi yükseltme işlemine tabi tuttuğum zaman okunan akım bilgisi ya da ölçülen akım bilgisi gürültüye açık oluyor arkadaşlar. 50 milivolt düşük bir değer olduğu için gürültüyü de yükseltmiş oluyorsunuz. Opamp'ımızın zaten input offset gerilimi var. Yani düzgün bir opamp kullanmamız gerekiyor vesaire. Dolayısıyla sistem gürültüye açık oluyor.
Yani bu ama şönt direnci kullanamıyor mu? Tabii ki kullanmıyor. Sizin uygulamanızın ihtiyacına göre çok hassas bir ölçüm ihtiyacınız yoksa ya da sizi kurtarıyorsa tabii ki bu her yerde kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi mesela buradaki sistem nasıl çalışıyor? Şimdi burada AC işaretimiz var dedik. AC şurada AC işaretimiz var. Bu AC işareti yükseltip 3 volt bir offset vereceğim. Şimdi offset verme devresi şurada arkadaşlar. Standart bir devre zaten şurası. Bakın OPAMP'ın bunu aklınıza tutmanız için arkadaşlar. Ölçülen gerilim burada. OPAMP'ın girişine doğru, yani artı ucuna doğru gelen direnç ile, yani şu direnç ile eksi ucuna doğru topraktan gelen şu direnç birbirine eşit olduğu zaman ve offset gerilimi, offset uyguladığınız yerden OPAMP'ın artı ucuna uyguladığınız, artı ucuna giren direnç ile şu öbür direnç birbirine eşit olduğu zaman bu devreyi analiz ettiğinizde çıkan sonuç şu oluyor arkadaşlar. Offset gerilimi burada 3 volt. Artı tepedeki direnç 4.7 bölü buradaki direnç 1K çarpı input gerilimi Vsense. Dolayısıyla bu işlemin sonucu şu OPAMP'ın bize output vereceği output gerilimi formülize edelim. Ne çıkacak? 3 volt offset gerilimi artı 4.7 çarpı Vsense. Şimdi burada benim ne demiştik daha önceden? Şuradaki artı eksi Vsense gerilimim 500 milivoltluk bir sinüs demiştik. 500 milivoltu 4.7 ile çarparsak, pardon, bu bize ne veriyor? 2.35 volt veriyor. Artık şuradaki işaretim tepe değeri 2.35 volt olan bir sinüs olacak. Bir de buna 3 volt ekliyorum. Dolayısıyla benim nihai gerilimim şu olacak arkadaşlar. Onu şuraya çizelim. 3 volt offset gerilimini önce çizelim. Mesela kırmızı da çizelim. 3 volt offset gerilimi şu olsun. Bunun üzerine 2.35 voltluk bir sinüs bindireceğim. Şöyle bir işaret olacak.
Artık şu op-amp'ımın çıkışı şurası. Dolayısıyla bu işaret eğer mesela yapalım 4.2.35 3 artı 2.35 5.35 yapıyor yani şurası. Şu 5.35 olması lazım şurası. 3 eksi 2.35'te 0,65 yapıyor. Yani şurası. Yani şu değer 0,65 volt. Şu değer 5,35 volt oldu. Artık bu işaret bakın her zaman sıfırın üzerinde offsetli bir gerilim. Bunu gerilim bölücü uygulayarak işlemcinin input'una uygulayabilirim. Şurada tabii bakın burada mesela şu an 5.35 3.3 voltla besliyorsanız işlemcinizi 5.35 voltluk bir işareti uygulayamazsınız. Bir gerilim bölücü uygulamanız lazım. Ya da en baştan şuradaki yükseltme işlemini yapan dirençleri ona göre ayarlamanız lazım. Şimdi burada 500 mV biraz yüksek bulundu. Bu yüksek olduğu için 5.35 volt gibi bir sonuç çıktı. Ama ölçtüğüm sinyal daha düşük bir değerde olsaydı bu sefer 5. Yani 3.3 voltun üzerine çıkmayacaktı. Ayrıca bir gerilim bölücü yapmama gerek kalmayacaktı. Şu anda bunun gerilim bölücü yapılmasına ihtiyacı var ya da buradaki direnci aslında en güzeli gerilim bölücü yapmadan buradaki direnci düşürerek çıkış geriliminin 3.3 voltun altında kalmasını sağlamak olacak. Şimdi şu işaretimizi arkadaşlar elde ettik. Şimdi bu işareti şeye gelelim. İşlemciye uygularken bakın şurada bir şey var. Bir güzel bir bilgi verelim size. Şöyle silelim bir. Ben buradaki direnç tabii ki onun tasarımını yaparken ona göre belirledim. İşte 3.3 volt örneğin geçmeyecek şekilde dirençlerimi ayarladım. Şu noktanın gerilimi. Ama 3.3'ü geçebilir. Sonuçta bu kullanıcıya açık bir cihaz. Bir şekilde 3.3'ü geçerse işlemcimin analog girişini, analog dijital converter girişini yakmaması için bir tane Schottky diyot üzerinden bunu 3.3 voltu şöyle bypass ediyoruz arkadaşlar şu girişi. Bu Schottky diyot o işe yarıyor. İşlemcinin input'unu 3.3 volta clamp etmek için yarıyor. Şuradaki R Bu C ile beraber bir filtre sağlar arkadaşlar. Eğer şimdi buradaki filtre RC'si ne kadar büyükse, mesela örneğin 10K 470 nanofaradlık bir RC kullandınız. Ne kadar büyükse o kadar iyi filtre eder ama çıkış gerilimini bozar. Çıkış gerilimini bozmayacak şekilde uygun bir RC burada kullanmamız lazım. O RC konusuna şimdi girersek biraz daha uzar. Ama mesela bu 50 Hz'lik bir işaret. Sinüs. O yüzden buraya örneğin 1K, mesela şuraya 1K koyduk 220 yerine. Buraya da 100 nano koyduk. 1K 100 nano 100 mikrosaniye yapar. RC'si arkadaşlar. 100 mikrosaniye. 5 TO'da 500 mikrosaniye yapar. İşaretimizi ciddi bir şekilde bozmaz. Çünkü benim periyodum burada 20 milisaniye. 1K 100 nanofarad ya da 1K 10 nanofarad burada kolay bir şekilde kullanabiliriz. Mesela 1K 10 nanofarad kullansak 10 mikrosaniye zaman sabiti yapar. 10 mikrosaniyelik zaman sabitine sahip bir RC filtre 20 milisaniyelik bir işareti bozmaz, değiştirmez. Güzel bir filtre sağlar işlemcimize. Mesela burada 220 ohm 100 nanofarad kullanmışız. Yani çok geciktirmesin işaretimizi demişiz ama aslında şu 1K olsa, direncim 1K, bu da 10 nanofarad olsa daha güzel olur. Şöyle 10 nanofarad. Filtre üzerinden işlemcinin inputuna uyguluyoruz. Schottky diyotla bunu clamp edip 3.3 volta bağlıyoruz. Böylece işlemcinin analog dijital girişini korumuş oluyoruz. Daha sonra işlemcinin içerisine artık bu input'u aldıktan sonra uygun dönüşümle gerçek akım değerini elde edip ona göre işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bakın burada işlemcinin input'unda zener diyot da olabilir. Yani şuraya mesela niye zener diyot koymuyoruz? Şöyle. Zener diyotlar 3.3 voltluk bir zener diyot koysanız bile bunun bir iç direnci olacak arkadaşlar. Burası 3.3 voltu geçebilir. Birinci sebebi o. İkinci sebebi zener diyottan sonuçta ters yönde, bir daha çizelim. Şöyle ters bir akım, kaçak bir akım geçecek. Bu akım sizin analog okumanızı bozabilir arkadaşlar. Bu yüzden böyle uygulamalarda her zaman Schottky diyotla 3.3 volta clamp ediyoruz. Hatta şimdi tam hatırlamıyorum da BAT'la başlayan BAT 54 müydü? Neydi? Öyle bir komponent var. İçerisinde bu SOT 23 kılıfında içerisinde iki tane diyot var. Şöyle olması lazım şematiği. Yani SOT 23 kılıfında iki tane diyot size sunuyor. Bütün analog girişlerinizi bu sayede koruyabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar üstteki devreyi anladık. Şimdi formülümüzü de anladık. Bu şekilde koruma yapabilirsiniz. Ama kontrolünüz eğer analogsa ya da işlemci ADC ile ben buradaki gerilimi algılamayacağım. Bana koruma olursa, yani belli bir değeri geçerse, örneğin şu OPAMP'ın çıkışı 5.35 voltu geçtiği zaman ya da 0.65 voltun altına düştüğü zaman koruma sağlayan bir devre yapalım dersek, yani ADC okuma yapmayacağım, high ya da low şeklinde çalışacak. Devreyi şu şekilde revize edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada sinüzoidal bir akımdan bahsettik şöyle. Akım sinüs olduğu için arkadaşlar bu pozitif alternansı da aşırı bir değer almış olabilir. Negatif alternansı da aşırı bir değer almış olabilir. Eğer pozitif alternansta akım aşırı bir değer alırsa benim şu opampımın çıkışı VO yazdığım yer 5.35 voltun üzerine çıkacak. Eğer negatif alternansta akım aşırı bir değer alırsa bu sefer opampımın çıkışı 0.65 voltun altına inecek. Dolayısıyla bu iki işareti de yakalamam lazım. Bunun için arkadaşlar şimdi OR yapısı burada anlatırken OR gibi anlattım. Gördünüz. OR yapısını komparatörlerle rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi iki tane komparatör kullanmışız. Bakın. Birinci komparatör burada. İkinci komparatör de burada. Şimdi arkadaşlar şeyde kalemim de ekrana geliyor. Neyse. Şöyle yapalım. Şimdi VO gerilimini alıyorsunuz. Buradan buraya taşıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya. Bu üstteki komparatörün eksi ucuna giriyor. Alttaki komparatörün de artı ucuna giriyor. Üstteki komparatörün artı ucuna 5.35 volt bir referans veriyorsunuz. Yani şeyde gerilim bölücüde o referansı verebilirsiniz. Ya da çok hassassa TL431 kullanabilirsiniz. Gerilim bölücüde yapabiliriz. Bu bir koruma devresi olduğu için ha 50 amperde korumaya girmiş ha 50.5 amperde korumaya girmiş. Çok kritik değil. Yani kritik olmayan yerlerde gereksiz yere böyle hassas komponentler, yani maliyeti artacak şeyler kullanmaya gerek yok. RC ile bu referansları verebilirsiniz arkadaşlar. Mesela 15 volt gerilim kaynağım var zaten o pump'ın beslemesi. Burada R1 ve R2 tane direnç koydum. Bir tane de kondansatör koydum şuraya filtre için. Bunu götürüp o pump'ın artı ucuna.
Sonra yine benzer şekilde başka bir gerilim bölücü koydum. İşte şöyle. Kondansatör koydum. Bunu da aldım. OPAMP'ın eksi ucuna girdim. Yani o komparatörün, pardon. Komparatörün artı ucunda 5.35 volt var. Eksi ucunda 0,65 volt var şu anda. Şuraları bir temizleyelim. Şimdi bu bir arkadaşlar komparatör, komparatörlerin çıkışları mesela LM393 gibi 15 voltla beslenen komparatörler özellikle çıkışları open drain oluyor. Open drain'in tabi dezavantajı oluyor bazen ama mesela buradaki uygulamada OR yapısı kullanmak için kolaylık sağlıyor. Çünkü şurası open drain olduğu için bunların çıkışlarını direkt bağlayabiliyorsunuz. Şimdi akım 5.35 voltu geçtiğinde bu komparatör çıkışını low'a çekecek. Dolayısıyla benim buradaki çıkışım low olacak. Ona göre ben bunu işlemciye gireceğim ve koruma algılayacağım. Eğer akım bilgisi 0.600 0.65'in altına düşerse, yani şuradaki değerin altına düşerse VO gerilimi, bu sefer burada bu komparatörün çıkışı low'a geçecek. Yine MCU, yani işlemcinin input'u low'a geçmiş olacak. Yine bu şekilde koruma algılamış olacağım. Normal durumda mesela diyelim ki akım şurada. Mesela 4 volttayım. VO çıkışı 4 volt ise bu VO çıkışı üstteki komparatörün eksi ucuna giriyor. Artı uç eksi uçtan daha büyük olduğu için bunun çıkışı float'tır. Aynı şekilde VO çıkışı, yani 4 volt bu sefer artı uca giriyor. Artı uç 0.65'ten büyük olduğu için bu komparatörün çıkışı float'tır. Dolayısıyla işlemcinin input'u high'dır. Şu 15 volttan gelir. Buradan işlemcinin input'una bağlanır. Tabi burada da yine bir gerilim bölücü olması lazım. İşlemcinin input'unu 3.3 voltun üzerine geçirmeyecek şekilde. Şurası normal çalışmada high iken akım bilgisi 5.5'un üzerine çıkarsa ya da 0.6 0.65'in altına inerse MCU input'una low bilgisi uygulanarak koruma sağlanmış oluyor. İki tane yöntemden size bahsettim arkadaşlar. Şönt direncinin kullanımının dezavantajından da bahsettim. Gürültüye açık bir yapısı var. Gerilim kaybı oluşturuyor. Güç kaybı oluşturuyor. Güç kaybını düşürmek için gerilimi düşürüyoruz. Gerilimi düşürünce OPAMP'ın input offset geriliminden etkileniyor. Gürültüye açık hale geliyor. İkincisi, ısındığı zaman direncin değeri değişiyor. Ondan dolayı da akım algılamamızı bozuyor. Herkese başarılar dilerim.